Şahika Ercümen, aylan bebek ve mülteci çocuklar için daldı. Serbest dalış dünya rekortmeni Şahika Ercümen, mültecilerin sorunlarına ve çocuk ölümlerine dikkati çekmek için Antalya'nın Manavgat ilçesindeki Side Sualtı Müzesi'ne dalış yaptı. Ercümen, müzede oluşturulan çocuk bahçesine çiçek bıraktı. Deniz Ticaret Odası Antalya Şubesi'nin girişimiyle gerçekleştirilen etkinlikte, Side Limanı'ndan tekneyle hareket edilerek yaklaşık bir buçuk mil açıkta beş ana temadan oluşan Side Sualtı Müzesi'ne gelindi. Şahika Ercümen burada sekiz dalgıçla müzeye dalış yaptı. Ege kıyılarında cansız bedenlerine ulaşılan aylan bebek ve diğer mülteci çocuklar anısına müzenin Çiçek ve Çocuk Bahçesi bölümünde kırmızı tişört giydirilmiş çocuk heykellerine çiçek bırakan Şahika Ercümen, rekor denemesi için değil, bu kez insanlık için daldığını söyledi.
Çok misafirperveriz. Ülkemizde aslında milyonlarca şu anda mülteciyi barındırıyoruz ve bu bize yük gelmiyor. Ama dilerim ki bütün dünya e, bizim gibi aynı özveriyi gösterir. Çünkü e, şu günlerde maalesef insanlığın en çok öldüğü zamanı yaşıyoruz. E, buna duyarlılık ve farkındalık sağlamak için de bugün böyle bir etkinlik e, düzenledik Deniz Ticaret Odası ile. Ben de burada olmaktan çok onure oldum.